Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle lanetli adalar oynuyoruz. Yani arkadaşlar Cursed Islands oynuyoruz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu oyunu birçoğunuz biliyordur. Bu oyun yani güzel arkadaşlar. Bence oynayın. Roblox'ta güzel oyunlardan, en sevdiğim oyunlardan biri arkadaşlar bu oyunda. Böyle işte adalardasınız arkadaşlar. Böyle işte sular geliyor. Adada kalmanız gerekiyor. Adalara bir şeyler oluyor işte. Adalar ya lanetleniyor ya iyi şeyler geliyor. Öyle yani güzel bir oyun arkadaşlar. İşte burada da bunlardan topluyoruz işte. Coin topluyoruz arkadaşlar. Yani altın topluyoruz. Ben bir bakayım benim nelerim var mı? İyi. Var bu arada bir şey. Oha nasıl? Ha vardı. Lan doğru ya, bende vardı o. O. Bunlar 80 Robux'muş. Yani yok, almayacağım. Şimdi biz böyle bir gidelim arkadaşlar. Aa, burada bir yer var arkadaşlar. Dur gidelim şimdi şöyle. Bakalım neler varmış arkadaşlar. Altın verdi, neyse. Bir şey olmaz. Burada biri var ya. Merve 78 989 diye biri var. Videomuza gel. Videomuzda onu da gördük. Yani videoya biri gördü. Yani videoda arkadaşlar şu an o çekildi. Şu an o videoda arkadaşlar. Videoda olduğunu tam bilmiyorlar ama yani bilmiyorum arkadaşlar, videodalar şu an. Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Ha şöyle bir oynayalım. Tamam. 6 Asin 6 birinci olmuş arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir atsa artık. <laughs> Abi biz bu ağaç, bu tepeden nasıl çıkacağız abi? Şöyle bakalım. Allah, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şunu hep yaşıyorum arkadaşlar. Hep böyle şey oluyor ya. Anlamadım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Oo, çok güzel, etrafa da bakıyoruz yani. Çok iyi ama arkadaşlar yani. Abi etraf suyla doluyor. Siz ne yapıyorsunuz abi? Zaten orada geberdi. Hakkı rahmetine kavuştu adam. Harbi bir şeyler olacak ya bize. Adaya bir şey olur mu ki bilmiyorum. Ama ilk baştan belki bir şeyler olabilir. Shop'a bakalım bir. Burada neler varmış? Ha, pesler mesler varmış. Peses. Elmaslar şeyler falan filan. Oo! Abi.
Abi abi ya. Öldük. Neyse arkadaşlar, izleyebilirim. Nereden izleyeceğiz ki biz bunları? Yok, doğruya izleyemiyorduk herhalde. Şöyle ya da bakalım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha dolaşalım buralarda. Burada VIP varmış. Kimsiniz oğlum siz? Arkadaşlar bir dakika bakacağım, şunlar kim? Lan bunlar kim abi? Lan bunlar kim? VIP'de özel adamlar var arkadaşlar. Şu arabamızı da binelim. Oh, güzel bir araba varmış arkadaşlar. Burada altın bir araba. Bindik hemen kaçalım arkadaşlar ama bu adamlar bizi rahat bırakmaz. Dur bakalım ne diyorlarmış. Lan sen bu arabayı alamazsın. Aynen, burası özel. Hadi defol git. Tamam abi ya, bağırmayın o kadar da yani. Hadi ben onu alayım. Ben onu aldım. Aldım abi, aldım abi, aldım abi, aldım abi. Şöyle biraz gidelim arkadaşlar. Ya bu oyunu güzel arkadaşlar. Bence oynayın. Güzel bir oyun. Şimdi tekrar başlıyoruz. Burada dondurma yeri varmış. Bakalım. Şöyle dondurma almak istiyorum da. Bakayım neyliymiş onlar. Şurada bakayım. Çikolatalı, vanilyalı, Oreo'lu, kivili yok. Mavi dondurmalı, bir de çilekliymiş. Güzel, tamam. Ben şunları seviyorum arkadaşlar. Şu Oreo'luyla şu çikolatalıyı, diğerini de seviyorum aslında. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Biraz üstünde biraz dolaşalım ya. Ya da yok yok. Şurada bir oturalım arkadaşlar. Bakalım oturalım, ne yapalım bilmiyorum. Abi neyse gidelim. Ya dans edemiyorum ki şu an. Abi şuraları tıklayamıyoruz ya. Ondan dans edemiyorum. Dans etmek istiyorum ama edemiyorum şu an. Şöyle biraz daha gidelim. Arkadaşlar bu arada Facecam'li videoda gelecek. Atacağım arkadaşlar. Brawl Stars videosu da gelecek arkadaşlar. Neyse çok spoiler vermeyeyim. Neyse. Ya, video geldiği zaman siz görün arkadaşlar. Ben spoiler vermek istemiyorum. Bir tane <laughs> yok yok almayacağım. Benim çünkü bir Robux'um kaldı abi. Nedir ya? Neyse. Gidelim şöyle bir. Kim lan? Ana tiplere bak abi. Bunlar bu birinci oluyor. Ya şunlar güzel de. Neyse.
Şimdi biz gidelim arkadaşlar. HBL UBL mi? Daisy Brings. Abi bu haritadaki herkes bir delirmiş ya, neyse. Oha, adamın süper güçleri var, hem de Buccaneer. Abi Buccaneer'ların özel güçleri varmış, evet. Biraz gidelim bakalım ne yapıyormuş o. Abi ateş topu atıyor adam. Oha, çok iyi çok iyi. Arkadaşlar şaka <laughs> yapıyorum, bu adam hiçbir şey yatamıyor. Sadece görüntü. Öyle görünüyor arkadaşlar. Bakın biz kaçıncı olmuşuz. Oo biz ne? Abi 40 saniye. Anlamadım. Neyse. Kılıç olmuş. Yok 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 abi, bunları almaya hiç gerek yok. Bak şunu alabiliyormuşuz. O diğeri 45 Robux arkadaşlar, o mavili. Oo yine uyandı. Abi nereden lan ben? Neyse. Abi benim burada uyuyasım var. Ben uyuyacağım ya. Siz takılın abi, ben uyuyayım. Lan nasıl uyuyacağım ya? Yatamıyorum. Yatamıyorum ki. Oha, hortum oluyor. Oo, oraya gitmek istiyorum. Lan. Abi. Oo! Lan binemedim, binemedim. Neyse arkadaş. Aa bindim. Bindim mi? Bindim lan. Lan şöyle çıkalım. Lan nasıl çıkılıyor lan bunlar? Heh. Bunları alalım. Tamam mı? Şuraya gidelim. Şöyle alalım şunları. Şunları ben buraya bırakacağım. Abi. Şu ya abi ölmediler, neyse. Biz burada bekleyelim abi. Burada böyle güzel güzel duralım. Abi tam Buccaneer yine burada abi. Buccaneer. O adam lan. O adam nerede lan? Harbi aa oradaymış. Süper güçlü Buccaneer vs. Bir şeysiz Buccaneer, evet çok mantıklı. <laughs> Evet arkadaşlar, oha lan ne oluyor? Oyun ne yapıyorsun sen oyun? O ışınlandık buraya arkadaşlar. 3 saniye kalacak şimdi abi, hadi güzel bir yere ışınla bizi. Tövbe tövbe. Sakın burayı kırmayın ha. Ben kıracağım hadi. Aa, ama! Yapma yapma yapma. Mal abi bunlar, mal, harbi mal ya. Abi harbi mal lan bunlar. Ne abi böyle ya?
Neyse. Şöyle biraz daha gidelim. Ben bir el, iki el daha oynayayım arkadaşlar ya. Bir iki el daha oynayayım. Video bitireceğim. Şöyle bir geçelim. Arkadaşlar hatta ben server değiştireceğim ya. Öyle yapacağım. Harbi. O zaman arkadaşlar ben değiştirip arkadaşlar geri geldim de bir harita buldum ama nasıldır bilmiyorum abi. Bunda oyun nasıl bir harita bilmiyorum ki. Oynayayım mı? Oynayayım mı? Haritada hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bakalım burada devler var mı? Abi siz ne yapıyorsunuz ya orada? <laughs> Abi onlar orada kopuyor. Bunlar burada kopuyor. Oraya mı tepiyorsunuz oğlum? Biz bunu mu taksak ya? Yok. Yok, ben değiştireceğim ya. Yok bu değil. Şu mu? Evet bu. Başka bu neymiş? Ha, bu trail. Bu da yeşil trail. İz yani. Bu da neymiş ya? Lan o ne lan? Parlıyorum. Evet, yeşil yeşil parlıyoruz arkadaşlar. Ama ben şunu takacağım. Evet, bu güzel gibi duruyor sanki. Bir takayım bakayım. Belki sudan etkilenmem abi. Arkamda alev iz bırakırım abi ben. Böyle izler bırakırız. Evet, şuraları biraz yakalım abi. Şöyle her yeri yakarım. Her yeri yakalım arkadaşlar. Ama bana sanki şu adam birini tanıttı ama neyse. Neyse arkadaşlar. O ben de şey zannettim ya, top zannettim, içine girmiş. <laughs> Şu arabayı bir sürelim abi biz. Lan süremiyoruz. Süremiyoruz ki. Neyse gidelim arkadaşlar. Şöyle biz biraz gezelim, dolaşalım. Ya ben yine bir bekleyeceğim arkadaşlar. Öyle bir açayım ben videoyu. Ben arkadaşlar bekleyene kadar böyle hep dans edeceğim. Aa geliyor. Tamam başladık başladık başladık. Başladı başladı. Yo başlamamış. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, başladı şimdi. Hı, abi ben neredeyim ya? Oh çok güzel. Lan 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 bir kim beni adaya attı abi? Beni kim adaya attı ya? Hiçbir fikrim yok. Ben bunlarla duracağım böyle ya abi. Ben bunlarla böyle durayım. Şöyle biraz dönelim. Aa cam. Lan mal mısın oğlum? Zıplanmaz orada. Kırdın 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 kırdın. Kırdın kırdın kırdın. Evet kırdın. Sonunda kırdı ama. En sonunda kırdı. Lan o ne? Lan o ne oğlum? Oğlum o ne lan? Ben şuraya gideceğim. Herkes burada bakon var. Bakonun şansı. Tabi bakon şanslıdır abi. Bakonlar şanslı. Ne? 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 Mal. Mal zıplamam. Zıplama zıplama zıplama. Zıplama zıplama zıplama. Hadi kırın bakayım, hadi hadi.
Uf, obi. Uf, ölecektik ya az kalsın. Sonra ölüyorduk abi. Orada ne oluyor? Aa, savaş veriyorlar. Ne oluyor lan? Lan süper güçleri çıktı ha, ayakkabı takmış. Şu kırmızı ayakkabı var arkadaşlar aşağıda. Onu giymiş o. Ben şu adam şanslı diyorum. Lan beni atmayın. Ha, bunlar öldü. Öldünüz, öldünüz diyecektim. Ölmediler. Ölmediler abi. Nasıl ölmediler ama? O hortum çıktı. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Lan bir şey mi yağıyor? Sanki bir şey yağıyor zannettim ha. Neyse ben buradan gideceğim. Şuraya geleceğim. Bu beni takip ediyor lan. <laughs> Neyse burada çok kişi var ama. Belki az kişinin şansı da. Onun Oha! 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 Arkadaşlar neyse. Bugün de arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar videom. Arkadaşlar iyi seyirler ve bay bay.